Sinan abi hadi acele et biraz.
Arkadaşlar izin verin.
Stüdyonuza yapılan silahlı baskının failleri hakkında bir fikriniz var mı efendim?
Yolsuzluklarını haber yaptığınız iş adamının bu olayla bir ilgisi olabilir mi?
Hepsini açıklayacağım arkadaşlar.
Polis soruşturması tamamlanmadan hiçbir yorumda bulunmak istemiyoruz arkadaşlar. Lütfen izin verin.
Hadi lütfen. İşte çıktılar, çıktılar.
Arkadaşlar lütfen açılır mısınız? Lütfen Açılın şöyle.
Size yapılan bu saldırıyı özgür iradesiyle haber peşinde koşan tüm basın çalışanlarına yönelik bir saldırı olarak kabul ediyoruz efendim.
Bu olayın arkasında her kim olursa olsun şunu iyi bilsin ki mücadelemden asla ödün vermeyeceğim. Son nefesime kadar bu ülkenin kanını, iliğini sömüren güçlerin karşısında yer almaya devam edeceğim.
Silahlı saldırı iş adamı Behram Kartal'ın adını açıkladığınız sırada gerçekleşti. Bu bir tesadüf mü?
Bakın size en kısa zamanda detaylı bir açıklamada bulunacağım. Şimdi arkadaşlar, şimdi lütfen izin verirseniz biraz dinlenmeye ihtiyacım var.
Tüm basın çalışanları adına size geçmiş olsun diliyoruz efendim. Bundan sonra atacağınız her adımda yanınızda olacağız.
Teşekkür ederim.
Bir de lütfen izin verir misiniz?
Sağ olun.
Lütfen.
Lütfen bir açıklama.
Lütfen arkadaşlar.
Usta, gazeteciler var. Arabadan aşağı inme.
Mert. Savaş Doğan'ı buraya getir.
Tamam usta.
Lütfen, lütfen.
Savaş Bey bir dakika.
Son bir soru, son bir soru. Savaş Bey.
Usta seninle görüşmek istiyor.
Savaş Bey, bir soru efendim. Son bir soru Savaş Bey lütfen. Bir açıklama bekliyoruz.
Arkadaşlar müsaade edin lütfen.
Tamam, kenara çekilin. Tamam, müsaade edin.
Geçmiş olsun Savaş Doğan. Sağlığın nasıl?
Neden buradasın Miroğlu?
Neden mi?
Üzerimize kurşun yağdırdıklarında neredeydin? Yayın sırasında yanımda olacağını düşünmüştüm.
Anlamadım.
Anlaşılan sevgilinin babasını kızdırmak istemedin.
Savaş Doğan kapa çeneni.
İçimden bir ses senin kendini ağabeye sattığını söylüyor.
Savaş Bey.
Usta!
İğrençsin.
Bir an önce iyileşmeye bak Savaş Doğan. Seninle sonra özel olarak ilgileneceğim.
Keşke kurşun diline isabet etseymiş.
Savaş Bey lütfen.
Neyse. Gökçe ile Şaziment Hanım'ın durumları nasıl?
Şaziment Hanım ağır yaralı. Doktorlar pek umut verici konuşmuyorlar.
Ama Gökçe Hanım'ın şansı varmış. Kurşun iç organlarına dokunmamış bile.
Gidelim bakalım hadi.
Usta, Şaziment Hanım'ın akrabaları geldi.
İyi hadi gidelim.
Usta, o tarafta gazeteciler var. Arka kapıyı kullanalım. Hı hı. Hadi.
Yusuf Miroğlu sen misin?
Evet, buyurun.
Bakasın, bacım sizi bize çok anlatmıştır. Bu çişilere baş kaldırasın diye özünü ateşe koydu.
Doktorlar bizi yanına koymuyorlar. Kadın olayım, neyi var neyi yok bize bir haber ver.
Bacım, yoğun bakıma aldılar. Doktoruyla konuştum. Önemli bir gelişme olursa bize haber verecekler.
Keşke ona bu icazeyi vermeseydiniz. Keşke bu bernamede olmasaydı. Bu işler bizim başımıza çoktur. Kadın başına özünü feda etti Şazimen.
Aranızda Yusuf Miroğlu diye biri var mı?
Evet benim. Ne var?
Siz kalın
Gökçe Hanım sizi görmek istiyor.
Gökçe mi? Durumu nasıl?
Tehlikeyi atlattı sayılır.
Tamam ama ne yapalım? Olmasaydı iyiydi ama.
Geçmiş olsun Gökçe. Nasıl hissediyorsun kendini?
Bundan daha iyi olamam esas oğlum. Bulutların üstünde uçuyorum sanki.
Durumu nasıl?
Kurşunu çıkardık. İçeride herhangi bir tahribat yok. Hanımefendi bir hafta misafirimiz olacak.
Gitti! Bacım gitti!
Ya Rabbi nedir başımıza gelen?
Elimizden geleni yaptık ama maalesef kurtaramadık. Kurşunlardan biri kalbe giden damarları parçalamış. Başın sağ olsun.
Merhumun eşyaları.
Yusuf Bey.
Mene bir bak.
Kadın yıkıldı.
Başınızın çaresine bakın.
Durumumuz çok kötü Yusuf Bey oğlum.
Sizin için bir şey yapamam. Siz hak ettiniz bunu.
Eyleme ağam, ayağını öpem eyleme ağam.
Lütfen müsaade buyurun. İşimiz var. Lütfen.
İle mi? Demek ile. Sen Yusuf Miroğlu sen ve beni kapından kovirsen.
Usta, bu eski bir Türk töresidir. Başımı, canımı, namusumu ayağının altına atıyorum. Nasıl istersen öyle yap. Ya da bu eşarbı başına bağla demek istiyor sana.
Senin suçun değil ki. Yusuf. Senin suçun değildi. Senin suçun değildi. Düşünme. Düşünme. Lütfen.